Herkese selamlar sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda, tıkırında gidiyordur. Evet, ne yapıyoruz? Bugün seninle olasılık konusunun TST'sini atlamışız. Oğlum niye söylemiyorsunuz, niye haber vermiyorsunuz? Dolayısıyla onun olasılığın TST'sini yapacağız. King serileri de TST serileri de tamamlanacak. Birinci dönemi tam anlamıyla layıkıyla bitirmiş olacağız. Şimdi olasılık TST yani ne diyoruz? Tüm soru tipleri hemen hemen her kitapta karşına çıkabilecek sorular, klasik sorulardan böyle sonlara doğru, yalnız ben yine yerimde duramadım. Yeni nesilimsi sorularda sizlere hazırladım. Dolayısıyla çok güzel bir olasılık halletme videosundasın şu an. Videolarımız kaldığı yerden devam edecek LGS canavarları. Dolayısıyla sen eğer hala abone değilsen ne yapıyorsun? Hemen bir tık, hemen bir tıkı hallediyorsun. Abonelik olunuyor. Sonra geliyorsun, videoyu beğeniyorsun. Ondan sonra rahat rahat, kafamız rahat. Aman ben beğenmiş miydim, abone olmuş muydum? Düşüncelerinden arınarak çok verimli bir şekilde dersimizi yapıyoruz seninle beraber. Gerçekten sonlara doğru çok güzel sorularım var, bak haberin olsun. Yavaştan başlayacağız. Tam böyle bir LGS çalışması olacak. Aa bu basitmiş, aa bu basitmiş diyeceksin. Sonra ben laps yapıştıracağım soruyu. Bayılıp kalanlar olabilir aranızda, tamam mı? Hocam ben bayıldım, gazoz içtim, ayıldım diyenler daha sonra yorumla bunu belirsinler, tamam mı? Şimdi o zaman video beğenildi, abone olundu. O zaman ben seni ne yapıyorum? Ders ekranıma dur almayacağım daha. Ne diyorduk? Önce LGS matematiksiz, matematik ödevsiz olmaz. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Hemen bizim partikül matematik ters düz kitabımızı bir eline alıyorsun. Önce ödevini öğren. Bak ödevimiz şu. Bu videoyu da izledikten sonra artık gönül rahatlığıyla rahat rahat gidebilirsin. Test 30, 31, 32, 33, 34. Patron çıldırmış. Olasılığı perişan edeceğiz. Tam anlamıyla perişan edeceğiz. Şu mavi taraftan başlıyorsunuz. Video çözümleri de tabii ki de Çat Melih Hoca tarafından bu videolar yine çözüldü. Bu sorular video çözümlü haliyle kitapta bulacaksınız. Sonra arkayı çevirdin. O da ne? Bir kitap daha. Ne kitabı? EFSO kitabımız, yani efsane sorularımız. Burada da açıyorsun. Bir belki King serisini de bekleyebilirsiniz buraya geçmeden önce ama yine de çözmeye çalışın derim. Test 18, 19, 20. Burada da yani dolu dolu sorular var. Bir kitapta iki kitap var aslında. Dolayısıyla yani soruya doyuracağım sizi. Bu kitapta toplam 750'den fazla soru var. Çöz çözebildiğin kadar dedim. Artık seni ne yapıyorum diye içime çekmiyorum. Ne yapıyorum? Soruma atıyorum. Öyle bir şarkı vardı biliyor musun? Diye içime çek beni dırı dırı dın dın dırı dın diye şarkımızı söyledik ve kulaklarınızı pasını aldıktan sonra ilk sorumuza başlıyoruz. Şimdi dediğim gibi hafiften başlayacağız. Ürkütmeyeceğiz sizi. Kaçırtmayacağız ve ondan sonra ilerleyen zamanlarda tabii dediğim gibi bayılanlar olabilir. Bir torbanın içinde yine torbacı sorusu gelmiş. Bizim ilk sorularımızı da biliyorsun. Olasılık varsa torbacı sorusudur. 5 mavi, 2 sarı, 4 kırmızı topumuz varmış. Hemen şöyle bir yazayım. 5 mavi var, 2 sarı var, 4 adet de kırmızı varmış. Rastgele çekilen bir topa ait olası durum sayısı. Şimdi gençler olası durum sayısı nedir?
Toplam sayıdır. Yani senin elinde kaç tane top varsa olası durum sayısı o kadardır diyeceğiz. Ve 5, 2 daha 7, 4 daha 11 der, Ceyhan'a vurur, hemen kaçarsın. Bu soruda oyalanmayacaksın arkadaş. O kadar da ıdı vıdı şey yapmaya gerek yok. Detaya inmeye gerek yok. Hemen geldim ikinci soruya. Rakamların yazılı olduğu, bak rakamlar. Neydi rakamlar? Dur hemen ilerleme. Hemen ilerleme, bir konuşalım ya. Soruyu anlamadan ilerliyorsun, okuyorsunuz, sonra başa dönüyorsun. Neden? Çünkü daha ilk kelimeyi anlamamışsın. Rakam neydi rakam? Cep telefonda o hani her gün elinde 6 saat boyunca tutuyorsun ya. Ona 6 saat yapmayın artık. Onu bir yarım saate çekin. Orada gördüğün bütün sayılar rakamdır. Yani 0, 1, 2, 3, 9'a kadar. Yani toplamda 10 tane olduğunu da unutmayın. Tamam, 10 tane rakamımız var. Diğer tüm sayılarda bunlardan peydahlanmış. Dolayısıyla da bu aynı özellikteki kartlara yazıyoruz biz bunları. Ve haliyle olasılık sorusu, torbacı sorusu. Bunları bir torbaya atıyoruz. Rastgele seçilen bir kartta yazan rakam için aşağıdakilerden hangisinin olma olasılığı daha azdır diye sormuş. Şimdi bir olasılığın daha az olması demek ne demek sevgili gençler? Tabii ki de onun olası durum sayısının daha az olmasıdır. Çünkü burada herkes, tüm kartlarımız eşit sayıda. Hemen o zaman tek tek bakıyoruz. Çift olma sayısını hemen bana söylüyorsun. Kim var? 2, 4, 6, 8, ya 0 unuttuk. 0 bir çift sayıdır. Bak aman dikkat ha. LGS canavarı. Yaklaş, 1,5 santim kadar yaklaşsan yeter. <laughs> Şimdi bak 0 normalde ne pozitiftir ne de negatiftir. Ama burada karıştırılan, unutulan yer 0 çift sayıdır. Şimdi doğruya doğru. 0 bir çift sayıdır. Unutma, ama ne pozitiftir ne negatiftir. Yani o gruba dahil olmak istememiş ama kendisini bir çift sayı olarak nitelendiriyor. Dolayısıyla 0, 2, 4, 6, 8 dedim. Kaç tane var? 5 tane var. O zaman tek olma olasılığı da 1, 3, 5, 7, 9. Yine orada da 5 tane var. Zaten toplamda 10 tane var. Bunun 5 tanesi çiftse 5 tanesi tektir. Hemen geldim C şıkkıma. 7'den büyük olması. Kim var 7'den büyük? 7'yi niye alıyorsun oğlum? 7'den büyük diyor ya. Allah'ım yarabbim. 8 ve 9 var. Yani 2 tanecik olası durum sayısımız var C şıkkında. D şıkkında da hoca konuşmayı unuttum matematikten. 3'ten küçük olma diyor. Kim var 3'ten küçük? 2 var, 1 var, 0 var. Aha, buradaki olası durum sayısı 3 çıktı. Ama bizim elimizde 2 var. Dolayısıyla Ceyhan'a yine vurdun kaçtın. Tamam. Vur kaç. Geldim 3. soruya. Güzel bir soru. Bak estetik bir soru. Yani bunu yazan hoca neredeyse yani Picasso gibi bir iş yapmış. Picasso ressam olandı değil mi? Evet. Yani bence öyledir. Şimdi bir olayın olma olasılığını vermiş bize. Tamam mı? Bir de patron burada çıldırmış. Bir de olmama olasılığını vermiş. O da şu. X eksi 2 bölü 3. Şimdi insan tabii bunu görünce bir irkiliyor. Ya doğruya doğru bir korktunuz değil mi? Bunun olasılık ya bu. Olasılık diye başlayıp X'ler, Y'ler, Z'ler havalarda uçuşmuş. Ne oluyor diye bir şaşırıyorsunuz.
Neyse ki partikül matematik kanalındasınız, emin ellerdesiniz. Bu soruyu da çok hızlı ve rahat bir şekilde tokatlayıp geçeceğiz. Şimdi gençler, bir olayın ne demiştik? Olma olasılığı ile olmama olasılığı, ben ona O üssü diyeyim, <laughs> tamam mı? Olma artı olmama neye eşit olmak zorundaydı? %100'e, yani 1'e eşit olmak zorundaydı. Dolayısıyla ben buradan ilerler denklemimi kurarım. Tamam. Denklemi kuralım. Olma olasılığı x artı 1 bölü 6 artı diyeceğim olmaması. O da x eksi 2 bölü 3. Bunların toplamı kesinlikle bana 1'i vermeli. Yani şöyle düşün. Sarı çekme olasılığın %40 ise sarı çekmeme olasılığınız %60'tır deriz değil mi hemen? Yani 1'e tamamlanması gerekiyor. %100'e tamamlanması gerekiyor. Dolayısıyla şimdi denklemi kurduk. Biraz konularda önden gidenler <clears throat> yani denklemleri işlemiştir ama işlemiş olmana gerek yok oğlum. Ben sizin ciğerinizi biliyorum. Ben sizi 7. sınıfta aldım oğlum elime. Ben size 7. sınıfta denklemleri, denklem problemlerini, denklem çözmeyi öğrettim. Kaçış yok. Partikül matematik takip et. 5. sınıftan T 10. sınıfa kadar her bir konuyu böyle takip edersen ben sana neyi ne zaman anlattığımı söylerim. Şimdi bu denklemi nasıl çözeceğiz? Biz rasyonel sayı denklemini artık kurduk. Bunun 1'e eşit olmasını biliyoruz. Çözümü tabii ki de payda eşitleyerek. Rasyonel ifadeler varsa paydası eşit olmazsa tansiyonumuz azalır. Tamam mı? Düşer. Dolayısıyla çat bunu hemen 2 ile genişletiyorsun ki paydalar 6'ya gelsin. Birinci arkadaşa dokunma. X artı 1 artı. Buraya dikkat. 2 ile çarpacağım üst tarafı ama parantez içinde çarpacaksın. Bak şöyle yazarsanız ki onu hemen yok olan bir yazıyla yazayım. Şöyle yazarsanız ne olur? Aha bu sesi basarım. Öyle bir yazı yok. Neymiş de 2 çarpı x eksi 2. Oğlum bu 2 o zaman sadece x ile çarpacakmışsın gibi olur. Eksi 2 üzülür. Bir köşeye gider ağlar. Tamam mı? Ağlatmayın benim rakamlarımı. Dolayısıyla çektim kesir çizgimi ve paydamız da artık ortak olduğu için 6'yı bastık. Hatta karşılığına da 6 bölü 6 yazalım da şu paydalarla da işimiz olmasın. Tamam, 1 dediğin 6 bölü 6. Şimdi üst tarafta denklemimi tekrar yazıyorum. X artı 1 artı 2'yi laps dağıttım. 2x. Bir daha dağıttım. Eksi 4. 2 kere eksi 2'den eksi 4. Eşittir 6. 6'ya eşitledik artık. Paydaları 6 yaptık. Şimdi buradan bir tane x, buradan da iki tane x etti sana 3 tane x eşittir. Artı 1'i sıpıttın karşıya eksi 1 olarak hemen şöyle yanına yazalım, üşendim. Artı eksi 4'ü de artı 4 olarak yanına atarsam ne olur? 6'dan 1 çıktı 5, 4 topladım 9. 3 tanesi 9 ise bir tanesi 3'e böldüm 3 buldum. Ceyhan'a vurdum kaçtım. Yine bak vur kaç. Dördüncü soruyla devam ediyorum. İşler ufaktan tozutabilir, dikkat edin. Şimdi bir kutuda renkleri dışında aynı özelliklere sahip sarı ve kırmızı kartlar bulunmaktadır.
Tamam mı? Sarı ve kırmızı. Hakem herhalde bu. Hakem odasından bir soru çaldık. Kutuda rastgele çekilen bir kartın kırmızı olma olasılığı hangisi olamaz? Wow! Kırmızı olma olasılığı hangisi olamaz? Ha, demek ki soru bizi bir önce vurmaya çalışıyor. Böyle başka bir tarafa yönlendirmeye çalışıyor. Tam bir LGS amca kafası. Seni önce işte sarı top var, kırmızı, pardon sarı kart var, kırmızı kart var, işte hemen sen ne yedin? Ya bunun kaç tanesi var? Yani sarıdan kaç tane? Kırmızıdan kaç? Bırak oğlum, soru o değil. Soru ne diyor? Kırmızı olma olasılığı olamaz. Aşağıdaki hangisi olamaz? Herhangi bir sayı var mı soruda? Yok. O zaman soru senden ne istiyor? Hangi olasılık olamaz? Aşağıdakilerden hangisi bir olasılık değeri olamaz? Neydi olasılık değeri? Hemen hafızamda hatırlıyorum. 0 ve 1 olabilirdi. 0 imkansız olay, 1 kesin olaydı ya da bu aralarda dolaşacak diyorduk olasılık değeri için. O zaman 0 ile 1 arasında ya da 0 1 olacak. Tamam. Bakıyorum Adana 3 bölü 4. Neydi? Olasılıklar basit kesirdi. Yani şu arası ne demek? 0 ile 1 arası basit kesirdir. 0 olabilir, 1 de olabilir. Ayrıyetten onlar basit kesir değil. Ona karıştırma. 3 bölü 4 basit. Cart eledin geçtin. 1 bölü 2 yarım basit kesir. Cart eledin. Basit kesir neydi? Payı paydasından küçük olanlar. Yani üst taraf daha küçük olacak. 1 bölü 3 o da küçük. Ama 4 bölü 3 burada bize gel bana gel bana diye bağırıyor. 4 bölü 3 bir bileşik kesirdir. Bunun içinden tam çıkar. Bu 1 tam 1 bölü 3'tür. Oğlum böyle bir olasılık değeri mi olur ya? Bu şey gibi %200 demek gibi. Tamam, öyle bir saçmalık. Matematik cehaleti. Tamam. Şimdi dikkatinizi 5. soruya verin lütfen. Çünkü 5. sorumuz bizim tosuncuktan geldi. Tamam, şu tosuncuktan mavi kısmından sorduk bu soruyu, aldım aynısını koydum ki kitapta nasıl sorular olduğunu da buradan anlayın, yakalayın. Yani nasıl bir kitap aldığını da gör. Tamam mı? Partikül matematik kitabı alıyorsan böyle sorularla karşılaşacaksın. Bu şimdi bak nedir? Bir olasılık sorusu ama aynı zamanda tam bir LGS amca kafası. Hani bir soru soralım, her şeyi verelim. Bu da nedir bak? İki çalar saatten biri 12 dakikada, diğeri 18 dakikada bir çalıyor. Sorunun bize gelişi EBOB EKOK. Soru öyle girmiş yani odaya giriyor, ben EBOB EKOK sorusuyum diye girmiş. Selamünaleyküm, ben EBOB EKOK sorusuyum. Eyvallah diyoruz, devam ediyoruz. Şimdi bizi yakaladı LGS amca. Zihnimizi yönlendirdi EBOB EKOK'a. Devam ediyorum. Saatlerin her ikisi de aynı anda çaldıktan sonraki 6 saat içinde aynı anda çalmışlar. Sonraki 6 saat içinde rastgele seçilen bir dakikada her iki saatin de aynı anda çalma olasılığı kaçtır diyor. Lan oğlum ben seni EBOB EKOK diye hoş geldin aldım içeri. Sen nasıl olasılığa evriliyorsun?
İnsanlar şaşkın. LGS amcaların tam olarak hissettiği duygular bu işte. Tamam, sağ gösterip sol vurmayı severler. Dolayısıyla biz de öyle hazırlıyoruz seni kitapta. Şimdi o zaman bir 2,5 santim yaklaşabilirsiniz. Bu önemli bir soru. Gençler, bu iki arkadaş öncelikle kaç dakikada bir aynı anda çalıyorlar? Benim bunu bir tespit etmem lazım. Aynı anda kaç dakikada bir çalıyor? Şimdi biri 12 dakikada, biri 18 dakikada bir çalıyorsa 12, 12, 12, 18, 18, 18. Oğlum siz nerede kavuşuyorsunuz? <gasps> Kavuşmak dedim, yine ağzımdan kaçırdım. Oğlum benden dilimi tutamıyorum ya. Dilin kemiği yok ki tutasın. Demek ki <laughs> kavuşmaktan K harfi. Yani beni nereye götürdü? Ekok'a götürdü. Dolayısıyla ben 12 ve 18'in neyini bulacağım? Ekok'unu bulacağım. Uf, kaç ay öncesinin konusu. Şimdi yapıştır. Ya bu x de 6'ya bölünüyor gençler, üzmeyin beni. 6'ya böldüm 2, 3. Ondan sonra da 2 ile bunu çürüt. 3 ile de bunu çürüt. Ekok bitmişti. Biliyorsun ekok canavar. Tüm hepsini istiyor. Bütün iki sayıda da 1 1 bulacaksın. Yani algoritmayı sonuna kadar ilerleteceksin. Dolayısıyla ekok dediğin şey nedir? 6 kere 2 12, 12 3 36'dır. Bu kardeşlerimiz 36 dakikada bir çalıyorlarmış. Beraber. Aynı anda. Kardeş kardeş, tamam. O zaman şimdi bak, düşünme mantığını çok iyi yakalayın, tamam mı? Her ikisi de aynı anda çaldıktan sonra diyor. Yani bu ikisi de, tamam mı? İki çalar saatte aynı anda çalıyorlar. Biz buna 0. dakika diyeceğiz, tamam mı? Çaldıktan çünkü sonraki diyor. Sonra. Sonraki 6 saat diyor. O zaman benim bu 0. dakikadan sonra 6 saati düşünmem lazım. 6 saat nedir? Dakikaya çevireceğiz. Çünkü benim elimde dakika verisi var. 12 dakika, 18 dakika, dakikadan yola çıktım ben. O zaman 6 saati de dakikaya çevirmem lazım. 6 kere 60, 1 saat 60 dakika. Ne yaptı? 360 dakika yaptı. Şimdi gençler, bu iki kardeşimiz kırmızı mavi çalar saatimiz öncelikle böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gidiyor dakikalar. Zaman su gibi akıyor derken 36. dakikada birinci kez çalarlar. Bak, 0. anı geç artık. Ondan sonrakini soruyor soru. Buraya kelimelere çok dikkat edin. Ondan sonra işte hatta devam et, tık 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 geldin 72'ye. İkinci çalış. Hani bir 36 daha sonrası. Ondan sonra bla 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 artık sonuncuya gelirim. Gençler 360 dakika var. O zaman 360. dakikada da ne olur? 10. kez çalarlar. Hocam onu nereden buldun? Ya onu nereden buldum? 360'ı bunlar 36 36 gidiyor ya. O 36'ya böldüm 10. Yani çok da IQ'larımın hepsini bu kısımda kullanmadım. <laughs> Tamam mı? Burası basit. 10. kez çaldılar. Ha, şimdi 360 tane dakika var. Bu ikisi gitmiş 10 kere beraber çalmış. O zaman gel bunu olasılığa dökelim. Olasılık neydi? İstenen bölü tüm. Tüm durumda 360 tane dakikam var. İstenen durum aynı anda çalmaları kaç kez gerçekleşiyor? 10 kere gerçekleşiyor. O zaman istenen bölü tüm 10 bölü 360, sıfırlara da elveda diyor. 1 bölü 36'ya gidiyoruz. Bursa'ya çakıyor. Bu soruyu da yerde perperişan ediyoruz. Tamam mı? Anlaştık mı bak? Soru EBOB EKOK olasılık çok güzel mixledik. Ve şu kısımda çok karıştırılıyor. Ya hocam burada çaldılar işte, bu birinci çalış değil mi falan. Aman Allah korusun. Allah bizi kötü yollara düşürmesin. Yanlış düşüncelere sevk etmesin. Dikkat. 6, bak bir daha söylüyorum. Aynı anda çaldıktan sonraki. Sonra dediği anda aynı anda çalışı sıfırıncı an olarak kabul edeceksiniz. Dedim ve 6. soruya geçtim. Tablet geçer misin kardeşim? Geçsene oğlum. Lan. Heh, geçti. Oğlum bu tabletlerde ne oluyor ya? Böyle bir yapay zeka çıktı. Bunlar bir şımardı, farkında mısınız? Böyle geçmemeler. Ulan ders anlatıyoruz ama eğitim sektöründeyiz biz. Önemli işler yapıyoruz. Şimdi <laughs> neyse. Gelelim 6. soru. Çok güzel bir soru yine. Artık yılı tanımlamış. Bak şimdi. Niye yazmıyorsun? Dur şimdi bekle. Evet, tabletle bir ufak münakaşamızdan <laughs> sonra devam ediyoruz. Artık yılı tanımlamış bu sorumuz. Diyor ki bak, bir yıl 365 gün 6 saat olduğundan dolayı 3 yılda bir Şubat ayı 29 gün çeker. Ve o yıl 366 gün oluyormuş. Tamam mı bak. Böyle aradan sana bir kim 500 bin ister yarışmasına bir soru da bırakmış oldum. Tamam. Burada 500 binlik soru 1 milyon mu oldu artık, o yarışmada sürekli değişiyor. <laughs> Enflasyonu takip ettiğimiz yarışma. Dolayısıyla orada yakalanacak bir soru bu. Bak, genel kültür. Buraya kadar tamam, artık yılı öğrendik. 3 yılda bir 366 gün oluyormuş. 366 gün çeken yıla da artık yıl diyormuşuz. Şubat ayının 29 gün olduğu bir yılda. Yani bu ne demek? Artık yıl demek. Tamam, çünkü 3 yılda bir Şubat ayı 29 gün çekiyor ve o yıl 366 gün oluyormuş. Diyor ki seçilen bir günün Şubat ayındaki salı günü olma olasılığı en fazla kaçtır diye sormuş. Efsane bir soru. Şimdi ben seni şuradan bir başlatayım. Bir kere bak, soru olasılık sorusu değil mi? Olasılık dendiğinde hemen şunu yazacaksın. İstenen bölü tüm kardeş. Bana bunu soruyor ya. İstenen bölü tüm. Hadi istenen biraz karışık. Oraya birazdan <clears throat> detayına ineceğim. Ama tüm durum karışık marışık değil ya. Şimdi birbirimizi kandırmayalım ya. Seçilen bir gün diyor. Oğlum bu artık yılda kaç gün vardı? 366. O zaman senin tüm durumun 366'dır. Nokta.
Tüm olası durum sayısı 366. Peki esas mevzu istenende. İstenen kısım Şubat ayında kaç gün var? 29. Yani 1, 2, 3 böyle 29 tane gün var. Tamam. Şimdi 29'u istemiyorum ki ben ama. Şubat ayında salı günü istiyorum. O zaman şuraya geliyoruz. Bir ayda bu 29 çeken bir ayda öncelikle 7 günden kaç tane var? Yani haftaya bakıyorum. Kaç hafta var? Şimdi şöyle ayırdığımızda burası 7 gün. 7 gün, 7 gün ve 7 gün. Ne oldu? 7, 14, 21, 28 yaptı. Bir günde şuradaki 29. gün olsun. Tamam. Hatta şunu şöyle kaydıralım. 29. günde orası. Tamam, bla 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 bla. Aralar devam ediyor. Şimdi gençler, her haftada bir kere kesinlikle bir tanecik salı günü olmaz mı? Burası salı, burası salı, burada bir tane var, burada bir tane var. 4 tane salı kesin. Şimdi o zaman ben hani bu haftaları ille de böyle pazartesiden başlıyor gibi düşünme. Oğlum her ayın biri pazartesi mi oluyor? Böyle bir IQ seviyesi yok. Öyle sakın düşünmüyorsun. Sonuçta buranın içerisinde bir tane salı günü var. Pazartesiden başlamak zorunda değil. Belki de salıdan başlatıyorum ben günü. Hatta öyle düşün hadi. Salıdan başladı o ayın günü. Şurada bir tane daha salı. Şurada bir tane daha. Şurada bir tane daha salı derken ne olur? 29. güne de ben salı gününü alabilirim. Çünkü en fazlayı sormuş. Öyle bir denk gelmiştir ki oraya da 29. güne de salı denk gelir. Ne olur o zaman? Benim istenen durumum 5 tane olur. Ve şıklarda da bunu görüyorum. Demek ki bir sadeleştirme yok. 5 bölü 366'ya vurursun, karalarsın. 7. ve son soruya zıplarsın. Şimdi soru efsane. Gerçekten yine bir acayip düşünme yöntemi uygulayacağız bu soruda da. Çok dikkat edin. Oğlum acayip bilgiler alıyorsunuz ya. Bak bunu para versen alamazsın derler ya. Öyle bir <laughs> durumdasın şu an. Dikkat. Aşağıdaki daire grafiğinde Ali Baba'nın çiftliğinde bulunan hayvanların türlere göre dağılımı verilmiş. Yine bak LGS amcaların kafa yapısına uygun bir soru. Veri analizi var gibi gözüküyor değil mi? Daire grafiği bilmem ne. Soru sonra birden nereye evriliyor? Yine olasılığa evriliyor. <laughs> Tamam, olasılık böyle bir konu. Tamam, biz hayvanların türlerine göre dağılımını burada görüyoruz. Sonra diyor ki sorumuz, Ali Baba'nın çiftliğinde bulunan hayvanlardan rastgele bir hayvanı seçeceğiz. Tamam. Bu çiftlikte bulunan kümes hayvanlarındaki tavuk sayısı horoz sayısından fazla. Ha bak şuradaki kümesle ilgili bana bir bilgi vermiş. Diyor ki tavuk büyüktür horozdan diyor. Tavuk daha fazla diyor. Tamam. Buna göre bu ayrımcılık nedir ya? Bu cinsiyet ayrımcılığı niye bu soruda var?
Neyse, orada detaya girmeyeceğim. Buna göre bu çiftlikten rastgele bir hayvanın horoz olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi gençler bak burada bir dikkat. Normal şartlar altında NŞA'da. Şimdi koyun 90 derece olduğu için 90 tane alabilirim. İnek 80 derece 80 tane, keçi de 70 derece 70 tane aldığımda ne yapıyor? Toplayalım bir, kümese ne kalacak? Onun derecesini bir bulmuş olalım. 8, 7, 15, 9 ekledim 24. 360'tan da 240'ı çıkarırsam 120 tane de kümes hayvanı var diyebilirim. Ben size bu tarz sorularda hep ne diyorum? Hani biri birinden fazladır, eksiktir vesaire diyorsa ne diyorum ben sana? Önce eşit kabul et. Bir eşit kabul et ya. Eşit olsalar bu 120'yi nasıl paylaşacaklar? 60'a 60. Tamam, eğriye doğru. 60'a 60. Bu durumda horoz olma olasılığı nasıl yazarsın? Dersin ki horoz 60 tane hocam. Bu arada bu olamaz ha. Olamazı sorduğu için zaten olamazın üstüne yürüyorum. Tamam mı? 60 tane horoz var. Bölü. Tüm kümeste kaç hayvan vardı? Sayı yoksa dereceyi sayı olarak kabul et diyordum. Dolayısıyla da 360'ı buraya da gömçürteceksin. Çat çat sıfırlar elveda. Hoppadanak bir de 6 ile sadeleştirdim mi 1 bölü 6'yı bulmaz mısın? Oğlum ben olamaza da olamazın üstüne gitmiştim zaten. Olamazı başlatmıştım çözmeye. 1 bölü 6 çıktı ve ne diyeceğim şimdi? 1 bölü 6 olamaz. Çünkü horoz 60 olamaz. Ama ne görüyorum? Şıklarda 1 bölü 6 görüyorum. Laps diye yapıştırabilirsiniz. Diğerleri nasıl olur biliyor musun? Şimdi bu 60 değil de ne olacak horoz sayısı tabii daha az olması lazım. Mesela 59, 61'e 59 gibi olması lazım. Bu durumda da ne olacak? 1 bölü 6'dan küçük değerler olabilir diyeceğim. Çünkü horozun sayısı düştü. Olasılığı da düşecek haliyle. Bak 1 bölü 8, 1 bölü 9, 1 bölü 10 bunların hepsi 1 bölü 6'dan daha küçük değerler. Dolayısıyla diğer şıklar olur 1 bölü 6 olmaz diyor. Laps diye de videoyu burada, dersi burada bitiriyorum. Ödevlerini unutma. Bak ödevini yapan yoruma geliyor. Hocam ben yaptım diye yazıyor. Öncelikle tekrar ediyorum. Mavi tarafı çözeceksiniz, tamam mı? Buradan başlayacaksınız. Ondan sonra ters çevireceksin. Ters çevirmezsen tepe taklak olursun. Tamam. <laughs> Şimdi Bunu da hallettik. Ne diyoruz? Çalışmalarımıza tam gaz devam ediyoruz sevgili gençler. Olasılık TST bitti. King serileri gelecek. Diğer derslerin de TST'leri gelecek. Tüm soru tiplerimizi yapacağız. Güzel güzel işleri yolunda götürüyoruz. Sizler de bak çalışmayı ihmal etmiyorsunuz. Olasılık molasılık deyip atlama. Her soru altın değerinde. LGS'de bir soru çıkar. Bak bu son soru gibi, 5. soru gibi bir soru çıkar. Tokatlar geçersin. Diğerleri böyle uğraşırken tık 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 sen laps yapıştırır geçersin. Tamam. Hadi bakalım. Bitireyim ya. Tamam. Daha fazla konuşasım gelmedi. <laughs> Şimdi bir sonraki videoda o zaman ne diyoruz sevgili gençler? Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videoda yeniden... Oğlum ben finali var ya unuttum şu an, tamamen saçmalıyorum. Bu arada bu videoyu çektiğim saat gece 1. Onu da söylemiş olayım. O yüzden hoca şöyle konuşuyor böyle konuşuyor demeyin bak. Tamam mı? Bu saatte geldim sana video çekiyorum. <laughs> Dolayısıyla her şey karışmış olur. Fazla konuşmayacağım deyip bir 30 saniye daha attım. O zaman bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.